Merhabalar değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Bu konu biraz zor gibi gelebilir size ama bol tekrarla hepsi yerine oturur. Kitabınızdaki alıştırmaları da yaparsanız Allah'ın izniyle anlaşılmayacak bir şey yok. Dil öğrenme tekrar biliyorsunuz. Tekrardan geçiyor. Şimdi geçen ders e, anlattığımız videoyu bir daha dinleyip ondan sonra buraya gelmenizi rica edeceğim ben sizden. Hatta şuradaki arkadaşlar konuyu tekrar hatırlatma babından videoyu durdurun. Şu cümleyi tekrar okuyun. Çünkü burada bakın neydi? Dolaylı sıfat tek e, olarak geliyordu. Tekil olarak geliyordu. Farkındaysanız kendinden öncekinin harekesine tabi oluyordu ama durdurun bakın. Tekrar konuyu baştan dinleyin ve ben şimdi e, bir önemli husus daha dolaylı sıfat aslında hakkında söyleyeceğiz. Şimdi e, dolaylı sıfattan sonraki isim e, hatırlarsanız zamirli geliyordu. Bakın dolaylı sıfat akiletün e, ümmehatühün de zamirli olarak geldi ama isim tamlaması tarzında da gelebilir. Yani zamirsiz de gelebilir. Dikkat şimdi burada bakın ne diyor? Dolaylı sıfattan ki burada mühezzebe mesela. Sonraki isim izafetle mecrur. Ne demek izafetle mecrur? Yani isim tamlaması e, olarak da gelebilir. Yani zamir yerine e, isim gelebilir. Şuradaki hani mühezzeben veled, veleduhu değil de böyle bu şekilde, yani şurası dolaylı sıfat, arkadan gelen e, muzafın ileyh olarak da gelebilir yani. O zaman ne olur? Kendisinden önceki mevsufa bu sebebi sıfat her bakımdan uyar. Şimdi e, sebebi sıfat yukarıda hani dolaylı sıfat yani tekil olarak geliyordu. Hatırlayın bak şurada tekil olarak geliyordu değil mi? Ama şimdi kendinden önceki tekilse kendisi de tekil sebebi sıfatın. Bakın müzekkerse müzekker, e, burası tesniye ise o da tesniye, çoğulsa çoğul. Bu şimdi bir giriş. Şimdi örneklerimize bakalım arkadaşlar. Ra'aytu raculen mühezzebel veledi.
Ra'aytu gördüm, racülen bir adamı, mühezzebel veledi, isim tamlamasını nasıl çeviriyorduk? Çocuğu terbiyeli, oğlu terbiyeli bir adam gördüm. Şimdi ra'aytu fiil artı fail racülen mef'ul mühezzebe. Bak şimdi mühezzebe arkadaşlar racüleni değil sebebi sıfat, yani dolaylı denmesinin sebebi kendinden öncekini değil kendinden sonrakini sıfatlaması. Çocuğu terbiyeli, oğlu terbiyeli, yani mühezzeben e, veleduhu dememiş, bak zamirli gelmemiş, muzafın ileyh olarak isim olarak gelmiş. Yani yukarıdakinin bir e, tarz değişiği, böyle de cümle kuruyorlar. Yani ne yapalım? Ee, Allah rızası için, Kur'an'ı, hadisleri anlayabilmek için öğreniyoruz. Yani Allah da kabul etmiş e, bu şekilde Arapça olarak Kur'an'ı indirmiş. Allah'ın hatırı için yapıyoruz yani. Bakın çok rahat da anlayabiliyoruz. Yukarıdaki gibi mühezzeben e, veleduhu demiyoruz da veleduhu yerine onu bakın el veledi gibi muzafun leyh olarak ekliyoruz. O zaman ne oluyor? Mühezzebel veledi olarak racülenin e, sıfatı olmuş oluyor. Bu mühezzebe kelimesine de dolaylı sıfat deniliyor. Çünkü kendinden öncekini değil, kendinden sonrakini sıfatlıyor. Burada da açıklama var arkadaşlar. Yani buradaki mühezzebe kelimesi sebebi sıfat. Racülen kelimesini değil, kendinden sonraki bakın elveledi kelimesini e, sıfatlamış oluyor. Başka örnekler bakın değişik. E, Ra'aytu racülen hasenel huluki. Şimdi e, bir adam gördüm. Hasenel huluki, ahlakı iyi bir adam gördüm. Şimdi burada bakın hasenen hulukuhu dememiş. Yani birinci bölümde anlattığımız gibi. Veyahut da mesela şu e, huluki olmayabilirdi. Ra'aytu raculen hasenen. İyi bir adam, güzel bir adam gördüm diyebilirdi. Hasenen dememiş de devam etmiş, muzaf yapmış onu. Böylece muzaf yapınca racülenin sıfatı olmaktan çıkıyor. Kendinden sonraki kelimenin sıfatı oluyor. Hasenel huluki. Ahlakı güzel, ahlakı iyi bir adam gördüm. Bu böylece de racülenin e, sıfatı olmuş oluyor. Bu haseneye de dolaylı sıfat deniliyor. Bakın bir başka aynı cümle. Hani bunun diğerinden farkı, bu dolaylı sıfat e, yukarıda hani muzaf muzafın olarak gelmeseydi de e, yukarıdaki cümlelerde olduğu gibi bakın Farkı neymiş yani kısaca? Muzaf muzafun leyh olarak geliyor. Mesela ra'aytu raculeyni haseneyil huluki. Şimdi iki adamı gördüm. İki adamı gördüm derken e, kim gördü? Ben gördüm. Raculeyni iki adamı. Burası mef'ul olduğu için tesniyenin e, mansup hali ya ile gelmiş. Şimdi her bakımdan e, böyle muzaf muzafun leyh olarak gelen durumlarda her bakımdan kendinden öncekine uyuyor. Tekil olarak gelmiyor. Raculeyni haseneyni olması lazımdı. Hasenen, yani eğer tek olarak bunu sıfatlasaydı mesela e, haseneyni, ama bunu dolaylı sıfat olarak yapınca haseneyl huluki, haseneyni, hani biliyorsunuz e, tesniye isimler muzaf olunca nunlarını düşünür, düşürürler. Haseneyni olacağına nunu düşürdük. Haseney kaldı. Geçişten dolayı da esreyle geçiyoruz. Haseneyil huluki. Ahlakı iyi iki adamı gördüm. Bakın her bakımdan, tesniyelik bakımından, müzekkerlik, müenneslik bakımından kendinden öncekine uyuyor. Ama sıfat olarak kendinden öncekini değil, kendinden sonraki kelimeyi sıfatlıyor. Haseneyil huluki, ahlakı iyi iki adamı gördüm. Şimdi burada da e, bakalım, ra'aytu ricalen, adamlar gördüm. Hisanel huluki, bak hasenen değil de burada çoğul. Neden? Ricalen çoğul olduğu için. Yani her bakımdan kendinden öncekine uyuyor hisane. Çünkü e, hasenin e, kelimesinin çoğulu, hasenen kelimesinin çoğulu hisanen, kırık çoğul. Görüyorsunuz her zaman da cemi müzekker salim gelmiyor. Yani e, kırık çoğul geldi. Geçen derste de sıfatları anlatırken e, söylemiştik. Böyle kırık çoğul sıfat da gelebilir. Ricalen hisanel huluki. Ahlakı iyi adamlar gördüm. Evet. Ra'aytu fiil artı fail, ricalen mef'ul. Mef'ul olduğu için mansup. Ona sıfat yapacağımız kelime e, sadece e, hisanen olsaydı ricalen hisanen diyebilirdik. Ama bu böylece ricalenin sıfatı. Yani hisanel huluki, ahlakı iyi adamlar derken hisane el hulukinin sıfatı, böylece de ahlakı iyi adamlar da böylece ricalenin sıfatı olmuş oluyor. Yani dolaylı demesi kendinden öncekini değil sonrakini sıfatladığı için. Buraya, burada da bakın müennes var. Ra'aytu imra'aten hasenetel huluki. Ra'aytu imra'aten, bir kadın gördüm. Bakın her bakımdan ona benzedi şimdi dolaylı sıfat. Ha deseydi ki imra'aten haseneten, iyi bir kadın gördüm diyebilirdi. Ama E, arkadan gelen muzafın ileyhi gördüğümüz zaman kendisi muzaf, bak dolaylı sıfat. Muzafın ileyhi görünce ne diyoruz? Aa, bu kendinden öncekini değil, kendinden sonrakini sıfatlıyor. Ahlakı iyi bir kadın gördüm. Çok fazla kaynamıyor yani bu tip cümlelerde. O kadar da çok değil. Ee, yani çok rahat bir şekilde zaten e, Kur'an ufkunda, Kur'an tahlili kitaplarımızda altında yazıyor. Neden böyle olduğu anlatılıyor İrab olarak arkadaşlar. Yani Kur'an ufku videolarında da e, açılımlarını neden böyle olduğunu anlatıyoruz. Onun için damlaya damlaya göl olacak. Yapa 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 bunlar çok rahat kafaya girmiş oluyor. Burada da bakın çoğul ra'aytu nisaen kadınları, kadınlar gördüm. Nasıl kadınlar? Bak hasenatil huluki, ahlakı iyi kadınlar gördüm. Böylece e, dolaylı sıfat kendinden öncekine e, uyum sağladı. Çoğul, müennes, e, müennes çoğulda nasıl gelir? A, ati diye gelir. Hasenat ha, deseydi ki iyi kadınlar gördüm, şu hulk olmasaydı o zaman nisaen hasenatin diyebilirdik. Ama cem müennes salimin mansup hali nasıl geliyordu? Esre ile geliyordu. Böylece e, ati hani e, üstün ve esre halleri cem müennes salimlerin, hatırlayın önceki derslerden, böyle ati diye geliyor. Fetha yerine esre veriliyor. Onun için her bakımdan gene uymuş e, ol, oluyor. Hasenatil huluki e, hani bak her bakımdan benziyor ama kendinden öncekini değil, kendinden sonraki kelimeyi muzafın ileyhi yani sıfatlamış oluyor. Ahlakı iyi kadınlar gördüm. Böylece değerli arkadaşlar bu konunun sonuna geldik. Burada keselim mi? Evet, keselim. Dolaylı sıfatı bitirmiş olalım. Allah'a emanet kalın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar. Sevgiler, saygılar efendim.